Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonları da devam ediyor. İran kuzeyine bir hava harekatı düzenlendi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan da konuyla ilgili açıklama geldi. on altı hedefin imha edildiği, çok sayıda teröristin de etkisiz hale getirildiği bilgisi paylaşıldı.
Jetler peş peşe havalandı, terör yuvalarına bomba yağdı. Türk Silahlı Kuvvetleri sınır içinde ve sınır dışında teröristlere nefes aldırmıyor. F on altılar bu defa Irak'ın kuzeyinde bulunan sığınak ve mühimmat depolarını imha etmek için havalandı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada on altı hedefin vurulduğu belirtilirken çok sayıda teröristin de etkisiz hale getirildiği ifade edildi. Milli Savunma Bakanlığı operasyonun amacının güvenlik güçlerine yönelik saldırı girişimlerinin bertaraf edilmesi olduğunu açıkladı. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar terörle mücadelenin devam edeceği vurgulandı. Harekatlarda azami oranlarda yerli ve milli mühimmat kullanıldığı da belirtildi. Harekat sırasında sivillerin, dost unsurların ve tarihi yapıların zarar görmemesi için gerekli tedbirlerin alındığının altı çizildi. Türk Silahlı Kuvvetleri bir Ekim'de de Irak'ın kuzeyine hava harekatı gerçekleştirmiş ve yirmi hedef imha edilmişti.